Sirkeci'den tren gider, vagon gider, derdim gider. Gurbet elde bir başıma varım yoğum alır gider. Akşam olur, hüzün çöker, omuzlarım bir bir düşer. Sirkeci'den tren gider, gözyaşımı döker gider.
İnşaatta aşağı yukarı demirci ustası olarak çalıştık ve güzel para da alıyordular. Hatta hani bizim bura gibi de diye ben bir ara demirden tuttum, demir elime yapıştı. Don. Böyle. Yağmur yağıyor, yere düşmeden don oluyordu. Olay buydu. En sonunda abimle kendi aramda bir tabii ayrı yine bir şey içerisinde bir geçimsizlik çıktı. Geçimsizliğin yüzünden ben Stuttgart'tan ayrıldım. Augsburg'a geldim. Augsburg'da çalışmaya başladım. Yani Augsburg'a gelmemizin amacı da şuydu. Fabrika gibi bir işe girip eşimi almam. En azından işte bir ev alacağım. Evim olacak. Altına bir dükkan açacağım. Bir de olursa bir arabam olacak. Bütün amaçlarımız zaten gidenlerin birçoklarının hayal ettikleri de buydu. Ne gidiyor işte? Çoluğum çocuğum daha iyi yaşasın. Daha hani kimseye muhtaç olmayalım amacı ama oraya gittiğimiz zaman tabii farklılıklar orada çıkıyor karşımıza. En sonunda işte kalktık, Augsburg'a geldik. Augsburg'da eşimi Toray diye bir firmaya soktuk. Merik'te Merik diye bir yeri var Augsburg'un. Merik'te Toray diye bir tekstil firmasına soktuk. Yani ben girdim. Ben girdikten sonra eşimi istek yaptım. Eşimi oraya aldık. İkimizin eline 1300 lira para geçirdi o zamanın parasıyla. Kira veriyoruz. Birçok şeyleri yapıyoruz. Elimizde bir kuruş para kalmıyor. Aç kalıyoruz yani. 1300 lira iki kişiye yetmiyor ki. Aynı zamanda bir de çocuklara gönderiyoruz.
O zamanın içerisinde çocuk biriydi, iki oldu. Eşim geldikten sonra. Sağ olsunlar, eşimin de kayınvalide olsun, kayınbabam olsun. Çocukları onlara bıraktık, onlar bakıyorlardı. Ve o dönem içerisinde kalktık, bu iş de orada yürümeyecek. 1200 lira para. 1200 liraya geçinemiyoruz. Ne yapalım falan diye en sonunda kalktım ben Höchst'e müracaat ettim. Dediler bir Höchst var dediler. Höchst'e git. Neyse kalktık. Zemş diye bir tanesi Höchst'te. O da Alman kendisi. Höchst'ün tercümanı. Adapazar'da oturuyor. Türkiye'ye kaçmış gelmiş. Türk vatandaşı olmuş. Burada yoksa bir macir kızıyla evleniyor. Tekrar Almanya'ya işçi olarak gidiyor. Almanya'da Höchst'ün tercümanı oluyor. Kendisi eski polis şeflerinden bu. Yani ne kadar Konyalı varsa hepsi damga basmıştır, işçi yapmıştır. <laughs> 3000 liraya, 5000 liraya <laughs> yapmıştır yani. Olay bu. Sağ olsun adamcağız beni de fabrikaya aldı yani. Fabrikaya alınca eşim de bu sefer çıkardılar. Sen buradan çıktın gittin diye. Eşim de o ara Osram'a girdi. Ampul fabrikasına girdi. Ben o zaman girdiğimde 1300, 1400, 1500 lira ben alıyorum. 900, 1000 lira eşim alıyor. İşi bayağı güzelleştirdik yani. <laughs> Vardı, araba aldık. Arabamız yoktu. Araba aldık. Yeni bir araba almıştık. O zaman Ascona yeni çıkmıştı. Opel Ascona. Ve adım da Augsburg'da Ascona İsmet olarak kaldı. Arkadaşlar sordukları zaman nerede la? Ascona İsmet nerede? Ascona İsmet herkes orada tanımaya başladık artık <laughs> orada. Ve çok şeyler oldu. Bir günde kalktık loto oynadık. Loto oynadık. Lotoda da tutturduk. 300 bin mark. Az bir para değil bu para. Bu sefer geri dönüş kararı alacak şimdi. Bir de arkadaşla beraber oynamıştık. Arkadaş işi gücü bıraktı. Ya yapma kardeşim, parayı elimize alak da. Ondan sonra işi gücü. Kahveye giriyor. Ho, bulmuşsunuz parayı değiller bize. İşte fakire ne kadar yardım edeceksiniz. Fukaraya ne yardım edeceksiniz? Hepsi 300 lira para. 300 bin lira para. Ya kardeşim bunu verecek. Gelecek. En sonunda kalktık ettik ki sayılı lotoymuş. 26 lira 50 kuruş verdiler. Hayaller orada da düştü. <laughs> Ve o kalış Almanya'da çok şeyler geçti. Bir gün kalkıyorsun posta kutusuna bir mektup geliyor, haciz mektubu. Nereden geliyor? Ölümden geliyor. Kalkıyoruz buradan ölüme gidiyoruz. Adamı araştıra araştıra ölümü bulduk adamı. Mehmet Tonguç diye bir tanesi. Bir gaz havuzun üzerinde. Çıktık, zile bastık, bir Alman karısı çıktı, Alman.
Dedik Tonguç'un yeri burası mı? Bura dedi. Biz dedik aşağıda bir hanedeyik. Eğer işiniz gelirse bir zahmet aşağı insin. Tamam dedik. Bekledik bekledik adam gelmedi. Bir çıktık yukarı. Çıktık vurduk. Tonguç çıktı. Şimdi adama diyorum kardeşim sen beni tanıyor musun? Ya seni tanıyacak gibi oluyorum diyor. Tanıyacak gibi oluyorsun ama kardeşim ben kimim? Nereden tanıyorsun? Yok. Ben de ismimi söylemiyorum korkuma. En sonunda baktık ki bu adamla biz anlaşamayacak. Dedim kardeşim ben İsmet Özçelik benim dedim. Deyince adamcağız gülmeye başladı. Dedim niye? Dedi kardeşim benim dediğim İsmet Özçelik uzun boylu, sarı, Edirneli. Ne olacak dedi ki şimdi o olay ne olacak? Bizim bu iyi. Bu kadar masrafa soktun bizi, soktun, ettin, eyledin, gittik geldik. Onu dedi avukat dedi size öder dedi. Ama sen avukata var söyle de hacizi kaldır, eve haciz gelecekler. Tamam dedi avukata, ben dedi yarın dedi avukata gider söylerim dedi. Siz de oradaki avukata gidin söyleyin dedi. Onu da oradan kurtardık. Yani geleceğimizi çok Almanya'da başımıza çok işler geçti yani. Sonra da orada iki tane çocuğumuz daha oldu. Bir oğlumuz, bir kızımız oldu. Onları bir Alman ailesine verdik. Onlar bakıyorlardı. Tabii ki parayla bakıyorlardı onlar. Parayla baktı. Bir çocuk da belli bir yaşa gelene kadar o kadıncağız çok iyi baktı yani. Tekrar onu kalktıktan sonra öbür çocukları da bu sefer Almanya'ya aldık. Ama biz pek fazla duramadık yani. Aşağı yukarı onlarla bir, bir buçuk, iki sene falan Almanya'da kaldık. Ondan sonra bir gün Osram'a ben Höchst'ten çıktım. Tekrar Osram'a girdim. Osram'a girdim. Osram'da çalışırken Osram'da da sendika şeyindeydim ben. Dedim bir gün ben dedim Almanya'dan dedim yurda döneceğim dedim. Yiyinkler vardı, kulakları çınlasın Alman. Dedi ki Özçelik dedi. Sen nasıl geri dönersin dedi ya. Şimdi dedi kapı kuleyi aç dedi. Türkiye'de adam kalmaz dedi. Sen geri dönüyorsun dedi. Yok dedim ben kafayı bozduk dedim. Çünkü o arada bir arkadaşımız Türkiye'den gelip gidiyor. Tır getirmiş. Tır Türkiye'de iyi çalışıyor. İyi para yapıyor diyerek kalktık oradan bir tır aldık. Almanya'dan. Ve tırı Aldık. Benim ehliyetim tır şoförü değil. Tırı aldım getiriyorum. Bugün Yugoslavya'ya gelirken onun da öyle bir macerası falan var. Pazar günü Yugoslavya tırda direksiyondan sürdüm geliyorum. Buna bir bakıyorum. Otobanda benden başka giden tır yok. Bir ben varım. Ben de kendime bir tutturdum gidiyorum yani. En sonunda ileride gittik, polis bizi çevirdi. Yugoslav polisi. Dur dedi. Durduk neyse. Dedi ki senden başka giden var mı dedi. Dedim yok. Ulan bir bakıyorum gerçekten yok. Niye? Bütün tır sabah saat 8'den mi akşam 6'ya kadar yasakmış. Biz bilmiyoruz ki. Pazar günleri öyleymiş. Herkes bakıyorum parklarda tırlar bekliyor. Tek giden benim. Nerede? 500 lira ceza. Ehliyetim verdi. Senin ehliyet bunu da götürmez dedi. Dedim ya benim ehliyet bunu götürmez ama benim ehliyetimde ne yazdı dedim. Ne yazdı? Bizim ehliyette şunu yazdı. 7,5 tona kadar. Tırın kendisi zaten bir 7300 kilo geliyor kelle. Dedim ben dedim 200 kilo var mıyım dedim. Bunu götürür. Bir şey demedi, güldü bıraktı öyle. Ben o arabayı böylece aldım ta İstanbul'a kadar getirdim bu tırı. Ondan sonra arabayı getirdik buraya. O an senenin içerisinde 75'in içerisine falan girdik. Orada bir arkadaşım bana dedi ki bir yerde bir market var dedi. Çok güzel çalışıyor dedi. Gel dedi bu marketi beraber ortak alalım. Devredelim. Tamam dedik. Biz dönüş yaptığımız zamanı buraya dönüş yaptık. Çocuklarım buradan sonra tekrar Almanya'ya gittiler. Orada kalmadılar çocuklar. Kızım bir Almanla evlendi. Ve Alman'dan bugün 3 tane çocuğu oldu. Şimdi oğluma gelince askere gitti. Askere gittikten sonra da bizim burada komşulardan olan bir Alman kızı ailesi, yani kendileri Almanla, Türk vatandaşı da Alman vatandaşı olmuşlar. Onlarla, aynı yine köylüler de onlarla kendisi aradı. Evlendiler. Oğlum da öyle gitti. Oğlum da ama gitti gideri de kesinlikle Almanya'yı sevmiyor. Aynı benim gibi ben kaçacağım diyor yani. O da sevmiyor.
Kızımın Almanla evlenmesi ilk şeyde ben çok karşı çıktım. Kesinlikle. Çünkü en azından örf ve adetlerimiz birbirlerine uymuyor yani. Kesinlikle. Şimdi ben sana şunu söyleyeyim ben. Hatta bizim orada birçok arkadaşlarımız vardı. Benim Yunan arkadaşlarım falan vardı. Türklerden ayırt edemezsin. Ama bir Almanla bir Türk fark orada ortaya çıkıyor yani. Şimdi Yunanlar aynı bizim şey gibi yani. Mahalle arkadaşlarımız gibi. Hatta benim orada bizim çalıştığımız yerde Yunanlar vardı. Kiminin adını Ali koymuştuk. Kiminin adını <laughs> Mehmet koymuştuk. Bir çağırır kere Ali gel, Mehmet gel. Hep böyle. O da kendi ismini biliyordu yani. Onlar bile kalkar başka yere gittiği zaman benim adım Ali dermiş. <laughs> Öbürü Mehmet dermiş yani. Ki ve bir de onlarda şunu gördüm ben Yunanlılarda. Şunu gördüm. Aile olarak birbirlerine çok sahip çıkan bir aileler. Aynı bizim Türkiye'de Türkler gibi yani. Ailesine çok sahip çıkarlar Yunan. Almanya'da her şey güllü gülistanlık. Kesinlikle değil. Ben geçen sene gittiğimde gerçekten biz markete girerdik, markette Almanya'da her şey var. Bütün raflara bakıyorsun, Türk bölümleri yapmışlar. Ne ararsan. Yiyeceğinden tut, içkisinden tut, ekmeğinden tut, hepsi köy yoğurdundan tut, hepsi var. Eskiden neredeydi? Benzinliğe gidiyoruz, gazete. Gazete nerede bir gazete buluyorduk ki? Şimdi git benzinliklerde hep Türk gazeteleri satıyorlar. Bir de anlaşamıyoruz. Almanlarla da bağ kuramıyoruz. Biz çünkü farklı bir kültürden gidiyoruz oraya.
Biz köyden geldiğimizde İstanbul'a, Hisarüstü'ne geldiğimizde 100 lira borçla geldik o dönemde. Yani 100 lira paramız vardı ama onu versek bizim yiyecek içecek bir şeyimiz yoktu. O yüzden işte eşimin amcasının bir gecekondusu vardı. Tek bir göz olarak ama. Ne tuvaleti var, ne hiçbir şeyi, ne suyu, ne osu, ne busu, hiçbir şeyi yok. Orada kalıyorduk biz ilk etapta. Sonra eşim işte İsmet bu köy işlerinde su işleri falan yapmaya gittiler. Orada çalışıyordu. 15 günde bir geliyordu. Ben kendimde bir ev işine girdim Etiler'de. Orada çalışıyordum. Ocağımız falan hiçbir şeyimiz yok ama. Hani bunları anlatın diyorsunuz da anlatıyorum. Ocağımız falan hiçbir şeyimiz yok. Sonra bu 2-3 haftada bir geliyor işte eşim. Sonra ben ilk maaşımla şey aldım. Bir tane İbragaz tüpüyle beraber ocağın ikisini 55 liraya aldım. Ama ayda 5 lira 50 kuruşla taksitle aldım. Tabii çok sevindim. Ona bir işte şeyden böyle hani bu sandıklar oluyor ya, onlardan bir şey yaptım kendim. Tezgah yaptım. Önüne perde falan çektim. İşte o şekilde gene. Sonra 2-3 hafta sonra da İsmet geldi. O şaşırdı nasıl oldu nasıl etti derken işte öyle bir yerde yaşıyorduk. Daha sonraları Eşim Aygaz bayisine girdi Etiler'de. Orada çalışıyor. Ben de çalışıyorum. Sonra ufak tefek paralar biriktirmeye başladık. Eşimin amcası rahmetli oldu. O bize yardımcı oldu. Bir tane Hisarüstü'nden bir arsa aldık. 700 liraya. O dönemin parasıyla tabii. Onun üzerine bir gecekondu yaptık. İki oda. İki oda, bir tane daracık bir holü. Orada işte yaşamımızı sürdürüyoruz, çalışıyoruz. Bir tane işte önceki o vefat edenden önce daha sonra işte bulan kızı hamileyim ben. O doğdu. İşte o 2,5-3 yaşında filan. İşte İsmet sonra karar verdi Almanya. Hani önceler herkes gitti ya. Daha sonra tabii ben de gideyim dedi bu. Biraz para kazanırım. Daha hayat şartları işte iyi olur dedi. Öyle karar verdi işte. Bunlar nasıl yapalım, nasıl edelim dediğim gibi işte şimdi rahmetli oldu. Bir tane bizim arkadaşı vardı İsmet'in. Onlarla beraber evde gelip tuğla getirip örüyordular. İnşaat ustası olarak gidecekler için. Yapıyorlar, yıkıyorlar, döküyorlar. Ben bunlara dedim ki artık bir gün yeter yani siz yapıp yıkıyorsunuz, <laughs> ben temizliyorum. Derken işte o şekilde gittiler. Onu Almanya'ya gönderdik gittiler. Tabii zor oluyor. Onlar gitti. O sonra izine geldi işte. Tabii daha farklı oluyor oradan izine gelince işte bir şeyler getirmiş oluyor. Daha bir yaşam tarzın ufak ufak da olsa değişiyor. Sonra da işte bana istek yapacağım dedi seni dedi. Çocuklar olduğu için tabii ikinci çocuk da var ya, o da 1,5 yaşında. İşte annemlerle konuştuk. Annemler de bakmayı kabul etti sağ olsunlar. O şekilde gene bu da ben istek yaptı. Ben de işçi olarak Almanya'ya gittim. İstek kağıdım geldiği zaman tabii şeye gidiyorsun. Belli kurumları var onların. Onlar da doktora gönderiyor. Her tarafı sağlıklı mı değil mi diye. Gittim ben İstinye Hastanesi'nde. Kanım yüksek çıktı. İşte doktor niye yaptırdığımı sordu. Ben de işte Almanya'ya gideceğim diye söyledim. Dedi ki siz bu kanla dedi doktor muayenesine giderseniz Alman doktorları sizi de şey yapmaz, erteler gününüzü dedi. Peki ne yapmam lazım dedim. Dedi ki işte domates, bol bol domates yiyin, kanınız düşer dedi. O muayeneye gittiğiniz günü dedi. Ben tabii her gün 2-3 tane domates, başka bir şey yemiyorum. Sonra tekrar gittim kanımı bir baktırdım. Şeyine oturmuş. Ondan sonra tabii Almanların şey yaptığı muayeneye gittik. Orada da her şey işte yolunda gitti tabii. Tabii kilo, acayip şekilde kilo verdim. 38 beden falan giydim. Şimdi Almanya'ya gittim. İsmet bizi karşılayacak orada. Münih'te havaalanına indik. Valizimi taşıyamıyorum elimde. Böyle valiz ben aşağı neredeyse düşürecek. Bu şaşırdı bir ne oldu filan. Dedim böyle böyle hani bu şekilde domates yedim kanımın düşmesi için. Buraya yoksa gelemeyecektim işte. O şekilde gene öyle oldu.
Ya mektup olayı çünkü çocuklar daha küçük olduğu için annemlerin vasıtasıyla işte şey yapıyorduk. Ama annem hep şunu söylüyordu izine geldiğimizde de. Benim büyük kızım hep su bidonu var. Kapının önünde büyük su bidonları hani bahçeyi falan sulamayı etmeyi işte. Ona hep gidip bir küçük ekmek parçaları alıyormuş. Onun kenarında durup işte uçak annemleri babamları götürdü bunları al. Onlara götür falan diye hep böyle işte bu şekilde 3 yaşında olan tabii diğer 1,5 yaşında olan öyle şey değil de hep böyle anlatırdı işte. Tabii üzülüyorsun o elinde olmadan.
Yolumuz gurbete düştü. Hazin hazin ağlar gönül. Yolumuz gurbete düştü. Hazin hazin ağlar gönül. Araya ayrılık girdi. Garip garip ağlar gönül. Hazin hazin ağlar gönül. Dertli dertli ağlar gönül.